Sevgili öğrenciler, kısa bir süreliğine ara vermek zorunda kaldığımız eğitim öğretim sürecine video konu anlatımı ve soru çözümleriyle devam ediyoruz. Salihli Fen Bilimleri Okulları tarih zümresi olarak dersimize başlıyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda cepheler ve antlaşmalar. Moskova Antlaşması 16 Mart 1921. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf Devletleri içinde savaşan Çarlık Rusya, Bolşevik ihtilaliyle yıkılmış, yerine Sovyet Rusya kurulmuştur. Sovyet Rusya, Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilip gizli antlaşmaları dünya kamuoyuna açıklayınca İtilaf Devletleri ile arası açılmıştır. Bu durum Sovyet Rusya ile yeni Türkiye Devleti'ni birbirine yaklaştırmış ve uluslararası politikalarda beraber hareket etmeye yöneltmiştir. Şimdi sevgili arkadaşlar, Moskova Antlaşması'nın maddelerini inceleyelim. Maddelere baktığımızda iki taraftan birinin tanımadığı antlaşmayı diğeri de tanımayacak. Bu madde bize şunu göstermektedir ki Sovyet Rusya ve TBMM hükümeti birbirlerinin bağımsızlıklarına saygılı olacaklarına dair birbirlerine güvence vermişlerdir. Sovyet Rusya Misak-ı Milli'yi tanıyacak ve TBMM'nin de varlığını kabul edecektir. Ayrıca Sevr'i kabul etmeyecektir. Antlaşmanın maddelerine baktığımızda Kars, Ardahan TBMM'de, Batum ise Gürcistan'da kalacaktır. Kapitülasyonların kalktığını Sovyet Rusya kabul edecektir. Evet arkadaşlar, Moskova Antlaşması'nın önemini inceleyelim. TBMM'yi tanıyan ilk Avrupalı devlet Sovyet Rusya'dır. Ayrıca TBMM Batum'u Gürcistan'a bırakarak Misak-ı Milli'den ilk kez taviz vermiştir sevgili arkadaşlar. Konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci İnönü Savaşı 23 Mart 1921. Evet arkadaşlar, İkinci İnönü Savaşı'nın nedenleri. Sevgili arkadaşlar, Birinci İnönü Savaşı'nın nedenini de anlatırken sizlere şunları söylemiştik. Yunanlıların amacı, İtilaf Devletleri'nin desteğini alan Yunanlıların amacı Türklere Sevr Antlaşması'nı kabul ettirmek, Ve Ankara'ya ulaşıp TBMM'yi basıp yok etmekti. Ayrıca 1. İnönü Savaşı'nda Türklerin galip çıkması üzerine Yunanlılar Türk ordusunu daha fazla güçlenmeden yok etmek için zaman kaybetmeden 2. İnönü Savaşı'nda Türk ordusuna saldırmıştır. Evet, 2. İnönü Savaşı'nda da sevgili arkadaşlar Türk ordusu büyük bir zafer elde etmiştir. Sonuçları ve önemini incelediğimizde bu zafer ile birlikte halkın TBMM'ye ve düzenli orduya olan güveni artmıştır. İtalyanlar Anadolu'da işgal ettikleri yerleri boşaltmaya başlamıştır. Fransızlar antlaşma yolunu aramaya başlamışlardır. İngilizler Malta'daki bazı tutukluları serbest bırakmışlardır. Evet arkadaşlar, 2. İnönü Savaşı'nın sonunda Mustafa Kemal'in İsmet İnönü'ye çektiği şu telgraf da tarih sayfalarında yerini almıştır. Mustafa Kemal bu zaferden sonra siz orada yalnız düşmanı değil, aynı zamanda Türk milletinin makus yani kötü giden talihini de yendiniz diyerek zaferin önemini bir kez daha vurgulamıştır sevgili arkadaşlar. Evet, konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eskişehir Kütahya Savaşları 10-24 Temmuz 1921. Yunanlıların İngilizlerden aldıkları silah ve askeri malzemeler yardımıyla bir kez daha saldırmışlardır. Arkadaşlar burada şu hususa dikkat ediyoruz. Türk ordusu 2. İnönü zaferinden sonra Yunan ordusunun bu kadar kısa sürede saldıracağını hesaplayamadığı için ne yazık ki Kütahya Eskişehir Savaşı'nda yenilgiyle ayrılmıştır. Kütahya Eskişehir Savaşları'nın sonuçlarına baktığımızda Kütahya, Eskişehir ve Afyon Yunanların eline geçmiştir. Bu mağlubiyetle birlikte TBMM'de çok büyük tartışmalar yaşanmıştır. TBMM'ye duyulan güven sarsılmış, hatta meclisin Ankara'dan Kayseri'ye taşınması dahi gündeme gelmiştir sevgili arkadaşlar. İkinci İnönü zaferinden sonra Anadolu'yu boşaltma kararı alan İtalyanlar ve Fransızlar ise bu Kütahya Eskişehir mağlubiyetinden sonra Anadolu'yu işgal ettikleri yerleri boşaltma işlemini durdurmuşlardır sevgili arkadaşlar.
Başkomutanlık Yasası 5 Ağustos 1921. Evet sevgili arkadaşlar, Kütahya Eskişehir Savaşları sonucunda Türk ordusunun Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmesi TBMM'de Mustafa Kemal'e yönelik tartışmaların başlamasına neden olmuştur. Mustafa Kemal, meclisin tüm yetkilerinin 3 aylık bir süre için kendisine verilmesi şartıyla başkomutanlığı kabul edeceğini belirtmiştir. Mecliste yaşanan yoğun tartışmaların sonunda 5 Ağustos 1921'de kabul edilen kanun ile tüm yetkiler 3 aylık süre için Mustafa Kemal'e verilmiştir. Arkadaşlar, başkomutanlık yasasına baktığımızda Mustafa Kemal Paşa'yı sevenler ve ona karşı olanlar onun başkomutan olması konusunda birleşmiştir. Açacak olursak sevgili arkadaşlar, Mustafa Kemal Paşa'ya karşı olanlar onun başarısızlığa uğrayacağını ve yıpranacağını, bu yüzden başkomutan olmasını istemişlerdir. Mustafa Kemal Paşa'yı sevenler ise orduyu ve Türk ulusunu içine düştüğü zor durumdan kesinlikle Mustafa Kemal'in kurtaracağını belirtmişlerdir. Evet arkadaşlar, daha önceki derslerde de işlediğimiz konularda hatırlıyorsunuz. Mustafa Kemal Erzurum Kongresi öncesi 7-8 Temmuz 1919'da çok sevdiği askerlik görevinden istifa ettiğini daha önceki derslerimizde sizlere anlatmıştık. Ve Başkomutanlık yasası ile Mustafa Kemal askerlik görevine yeniden dönmüştür. Peki Başkomutanlık yasasıyla Mustafa Kemal ne gibi yetkileri eline almıştır? Meclise ait yasama ve yürütme yetkilerini, İstiklal mahkemelerini kendisine bağlayarak yargı yetkisine sahip olmuştur. Başkomutanlık yetkisi 3 ay süreyle verilmiş. Fakat bu zaman dilimi içerisinde kesin sonuç alınamadığından 20 Temmuz 1922'de süresiz hale getirilmiştir. Bu da bize şunu göstermektedir ki sevgili arkadaşlar, meclisin Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'ya güveninin arttığının göstergesidir. Başkomutanlık yasası Mustafa Kemal Paşa'nın Cumhurbaşkanı seçilmesine kadar yürürlükte kalmıştır sevgili arkadaşlar. Peki başkomutan olduktan sonra Mustafa Kemal ne yapmıştır? İlk olarak arkadaşlar, şimdi konu başlığında gördüğümüz üzere Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamıştır. 7 Ağustos 1921. Mustafa Kemal Paşa başkomutan olduktan sonra ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Tekalifi Milliye emirlerini yayınlamıştır.
Tekalif-i Milliye emirleri topyekün seferberlik halinin başladığını da gösterir. Peki Tekalif-i Milliye emirleri nedir sevgili arkadaşlar? Tekalif-i Milliye emirleri her aile birer takım çamaşır, bir çift çorap ve çarık verecektir. Tüccarlar ve halk elinde bulunan her türlü giyim ve besin maddelerinin %40'ına bedeli sonradan ödenmek üzere el konulacaktır. Herkes elindeki taşıtlarla ayda bir 100 kilometrelik yere savaş araç ve gereci taşıyacaktır. Halkın elinde bulunan bütün silahlar ve cephaneler 3 gün içinde orduya teslim edilecektir. Evet arkadaşlar, konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sakarya Meydan Muharebesi 23 Ağustos 1921. Kütahya Eskişehir'deki yenilgiden sonra sevgili arkadaşlar Sakarya Savaşı bir dönüm noktası haline gelmiştir. Mustafa Kemal Sakarya Meydan Muharebesi'nin savaş stratejisini şöyle belirlemiştir. Savunma bir çizgi üzerinde değil bir yüzey üzerinde yapılacaktır. O yüzeyde bütün vatandır diyerek savaş planını açıklamıştır. Evet arkadaşlar, burada da şunu anlayacağımız üzere Mustafa Kemal belirli bir hattı savunma çizgisi olarak çekmemiş ve herhangi bir durumda, olumsuz bir durumda karşılaşıldığında bir hatta geriye çekilerek düşmana karşı konulacağını belirtmiştir. Ve bu tarihi sözünü de şöyle söylemiştir. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz. Büyük küçük her birlik ilk durabildiği noktada tekrar düşmana karşı cephe kurarak savaşı sürdürür. Yanlarındaki birliklerin çekilmek zorunda olduğunu gören birlikler onlara bağlı olmaz. Bulunduğu yerde sonuna kadar direnmeye mecburdur emrini vererek savaşın planını net bir şekilde açıklamıştır. Bu plan da bize göstermiştir ki sevgili arkadaşlar, Türk ordusu kesinlikle ve kesinlikle Yunan ordularının saldırıları karşısında asla ödün vermeyecektir. Ve nitekim 5 Eylül'de Yunanlıların saldırı gücü kırılmış ve geri çekilmek zorunda kalmıştır sevgili arkadaşlar. Peki Sakarya Meydan Muharebesi'nin önemi ve sonuçlarına gelecek olursak. Arkadaşlar, Sakarya Meydan Muharebesi bizim için bir dönüm noktasıdır. 1683 2. Viyana'dan beri devam eden geri çekiliş son bulmuştur.
Yunanlılar savunmaya, Türkler taarruza geçmiştir. Mustafa Kemal'e Mareşallik rütbesi ve gazilik unvanı verilmiştir. Kafkas Cumhuriyetleri ile Kars, Fransızlarla Ankara, Ukrayna ile dostluk antlaşması imzalanmıştır. İtilaf devletleri Sevr Antlaşması'nı Türk milletine zorla kabul ettiremeyeceklerini anlamıştır. İtilaf devletleri arasındaki görüş ayrılıkları çok üst seviyeye gelmiştir sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi Kars Antlaşması ile konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 13 Ekim 1921. Sakarya Savaşı'ndan sonra Sovyet Rusya'nın isteği üzerine TBMM hükümeti ile Azerbaycan, Gürcistan ve Ermenistan arasında imzalanmıştır. Bu antlaşmayla Moskova Antlaşması Kafkas Cumhuriyetleri tarafından da kabul edilmiş ve böylece Türkiye'nin doğu sınırı kesin şeklini almıştır sevgili arkadaşlar. Ankara Antlaşması 20 Ekim 1921. Fransızlar İngilizleri Türkiye'ye karşı yalnız bırakarak Ankara Antlaşması'nı imzalamışlardır. Bu antlaşma ile Fransa yeni Türk Devleti'nin siyasi varlığını tanımıştır. İki taraf da savaş durumuna son vermiştir. Fransızlar Hatay ve İskenderun hariç işgal ettikleri yerleri boşaltacaklardır. Evet arkadaşlar, Hatay meselesini önümüzdeki derslerde daha ayrıntılı şekilde sizlere anlatacağız. Ankara Antlaşması'nın önemine baktığımızda TBMM ilk kez bir itilaf devleti tarafından tanınmıştır. Fransa'nın işgal ettiği toprakları boşaltması ile İtilaf Devletleri bloğu parçalanmıştır. Evet arkadaşlar, Hatay ile ilgili de şunu söyleyebiliriz. Hatay'ın Fransa'da kalması ile Misak-ı Milli'den ikinci taviz verilmiştir. Biliyorsunuz daha önce Batum'da ilk tavizimizi vermiştik sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu gelişmeler üzerine İtilaf Devletleri barış tekliflerinde bulunmuştur arkadaşlar. Evet, İtilaf Devletleri 22 Mart 1922'de Türkiye ve Yunanistan'a ateşkes teklifinde bulunmuştur. Bu ateşkes önerisinde tarafların ordularının araç ve gereç bakımından güçlendirilmesinin engellenmesi, iki taraf birlikleri arasında 10 kilometrelik askerden arındırılmış bir alan bırakılması, Fakat şuna dikkat ettiğimizde İtilaf devletleri bu öneriyle Yunanistan'ı gözetmişler. Türk devleti ordusunu denetim altına alınmasını bağımsızlık ilkesine ters düştüğü için reddetmiştir. Ve arkadaşlar Mustafa Kemal Paşa'nın da dediği gibi İtilaf devletleri aracılığıyla barış değil, Türk ordusunun kesin zaferiyle sağlanabileceğine inanıyordu. Bu yüzden de hiç vakit kaybetmeden büyük taarruz için hazırlıklarını hızlandırdı. Evet arkadaşlar, şimdi bizim için dönüm noktası olan konulardan birindeyiz. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi 26 Ağustos 18 Eylül 1922. Evet arkadaşlar, Mustafa Kemal ordunun eksiklerini giderebilmek için Tekalif-i Milliye emirlerini uygulayarak ülkenin tüm kaynaklarını ordunun eline verilmesini istemiştir. Doğu ve Güney cephesindeki birlikler Batı cephesine kaydırılmıştır. İtilaf devletlerinin depolarından Anadolu'ya silah ve cephane kaçırılarak Ankara'ya ulaştırılmıştır. Ayrıca arkadaşlar şu konuya da dikkat etmemiz gerekiyor. Mustafa Kemal Büyük Taarruz için belirli bir süre beklemiştir. Bunun da çok stratejik bir nedeni vardır. Çünkü uzun yıllardan beri savunma savaşı yapan Türk ordusuna aynı bir öğretmen gibi nasıl taarruz edileceğini öğretmiştir. Şunu unutmayalım arkadaşlar. Savunma savaş stratejisiyle taarruz savaş stratejileri birbirinden çok farklıdır. Mustafa Kemal'in burada bu harika fikri de savaşın kazanılmasına çok etkili olmuştur. Türk ordusu taarruz nasıl ediliri öğrenmiştir arkadaşlar. Mustafa Kemal Paşa daha sonra Fevzi Paşa ve İsmet Paşa ile taarruz planını son kez gözden geçirmişler. 26 Ağustos 1922'de Türk ordusu Afyon üzerinden taarruza başlamıştır. 30 Ağustos 1922'de bizzat Mustafa Kemal'in yönettiği Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni Türk ordusu kazanmış, Yunan ordusu ise büyük bir bozguna uğramıştır arkadaşlar. Bu zaferden sonra dağılan düşman kuvvetleri bozgun halinde kaçmaya başlamıştır. Mustafa Kemal Paşa'nın 1 Eylül'de Bütün arkadaşlarımın Anadolu'da daha başka meydan muharebeleri verileceğini göz önüne alarak ilerlemesini ve herkesin fikri güçlerini ve kahramanlık ve vatanseverlik kaynaklarını yaşarcasına göstermeye devam etmesini isterim demiştir. Ayrıca ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri emrini vererek de Türk kuvvetini taarruza başlatmıştır sevgili arkadaşlar. Türk kuvvetleri 9 Eylül'de İzmir'i kurtarmış, 18 Eylül'e gelindiğinde Batı Anadolu'nun tamamı düşmandan temizlenmiştir sevgili arkadaşlar. Peki Büyük Taarruz'un sonuçlarına baktığımızda sevgili arkadaşlar, Batı Anadolu Yunan işgalinden kurtarılmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın askeri safhası başarıyla tamamlanmıştır. Bu zafer üzerine İtilaf Devletleri TBMM'ye ateşkes teklifinde bulunmuş ve bunun sonucunda Mudanya Ateşkesi'ne giden süreç başlamıştır arkadaşlar. Büyük Taarruz düzenli ordu savaşları içerisinde farklı bir özelliğe sahiptir arkadaşlar. Çünkü tamamen taarruza ve toprak kazanmaya yöneliktir sevgili arkadaşlar. Büyük Taarruz'un sonunda Mudanya Ateşkes Antlaşması imzalanmıştır. Şimdi ise o tarihi antlaşmalardan birisi olan Mudanya Ateşkes Antlaşması'na geldik arkadaşlar. 11 Ekim 1922. Peki Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasında neler etkili olmuştur? Yunanistan'ın Türk ordusu karşısında kesin olarak yenilgiye uğraması, İngiltere'nin Türkiye ile yeni bir savaş olasılığı karşısında yalnız kalması, İngiliz kamuoyunun sonu belirsiz bir savaş istemeyişi, İngiliz sömürgelerinin yardımının kesilmesi, Fransa ve İtalya'nın Türkiye'ye karşı yeniden savaşa girmek istemeyişi, Mustafa Kemal'in diplomatik atağa geçerek Boğazlar üzerinde olası bir savaşta Sovyet Rusya'nın da Türkiye'yi destekleyeceğini dünyaya ilan etmesi gibi nedenler etkili olmuştur sevgili arkadaşlar. 3 Ekim 1922'de ateşkes görüşmeleri için Türkiye, İngiltere, Fransa ve İtalya temsilcileri Mudanya'da bir araya gelmişlerdir. TBMM görüşmelere İsmet Paşa başkanlığında bir heyet göndermiştir.
Yunan temsilcileri ateşkes görüşmelerine katılmamış, görüşmelerde Yunanistan'ı İngiltere temsil etmiştir. Bu da aslında Yunanlıların ne kadar aciz bir durumda olduğunun en açık göstergesidir arkadaşlar. Görüşmeler 11 Ekim 1922'de ateşkesin imzalanmasıyla sona ermiştir. Evet arkadaşlar. Peki Mudanya'da alınan kararlar nelerdir? Şimdi oradayız arkadaşlar. Türk-Yunan kuvvetleri arasında savaşlar sona erecek. Yunan ordusu 15 gün içinde Doğu Trakya'yı Meriç Nehri'nin sol kıyısına kadar boşaltacak. TBMM barış yapılıncaya kadar Doğu Trakya'ya asker geçiremeyecek. İstanbul ve Boğazlar TBMM'nin yönetimine bırakılacak. Arkadaşlar, İstanbul ve TBMM'nin Boğazların yönetimine bırakılması şunu açıkça göstermektedir ki Osmanlı Devleti'nin hukuken sona erdiğinin bir göstergesidir sevgili arkadaşlar. İtilaf devletlerinin askerleri barış antlaşması imzalanıncaya kadar İstanbul'da kalacak. Evet arkadaşlar, Mudanya Ateşkes Antlaşması'na alınan kararlara da değindikten sonra Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın sonuçları ve önemine geliyoruz. Mudanya, askeri zaferi tamamlayan çok önemli siyasi bir zaferdir. Doğu Trakya ve İstanbul savaş yapılmadan diplomatik yollarla kurtarılmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın diplomatik safhası başlamıştır. Misak-ı milli sınırları içinde bulunan toprakların alınmasıyla ülkenin bütünlüğü sağlanmıştır. İngiltere Başbakanı Lloyd George ve hükümeti bu gelişmelerden sonra istifa etmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın sonuçlarını ve önemini de işledik. İsmet Paşa'nın Mudanya'daki büyük bir diplomatik zafer kazanması da İsmet Paşa ve heyetinin Lozan Barış görüşmelerine katılmasına zemin hazırlamıştır sevgili arkadaşlar. Ve konumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.